Arkadaşlar merhaba. Hepinize iyi çalışmalar. Öğretici bir olasılık sorusu buldum. Şimdi sorunun çözümünü birlikte yapalım. Bir masanın üzerinde bulunan üç tane kimlik kartı kimlik sahiplerine rastgele dağıtıldığında en az bir kişinin kendi kimliğini almış olma olasılığı kaçtır? Şimdi biz olasılıklarımızı nasıl çözüyoruz? İstenen durum bölü tüm durum. Şimdi istenen durumlara bakalım. En az bir, şimdi üç tane kimlik var. üç tane kimlik var. Kimliklerimizi şöyle yapalım. A kimliği, B kimliği ve C kimliği. Ee, bir de üç kişi olsun. A kişisi, B kişisi ve C kişisi. En az bir kişinin kendi kimliğini almış olma olasılığı. Yani bir kişi doğru kimlik alacak, diğer iki kişi yanlış. Şimdi en az bir kişi dediğine göre o zaman iki ya da üç kişinin doğru alma olasılığına da bakmamız lazım. O durumlara da bakmamız gerekiyor. E bir doğru iki yanlış olabilir. iki doğru bir yanlış olabilir mi? Olamaz. Niye? İki kişi doğru kimliği aldıysa diğer kişiye de mecburen doğru kimlik düşmesi lazım. O zaman üç kişinin de doğru, hiç yanlışın olmadığı, yani üç kişinin de doğru kimlik aldığı durumlar var. Yani bizim toplam iki durumumuz var. Şimdi ilk durumumuza bakalım. Bir kişinin doğru, diğer iki kişinin yanlış olduğu durum. Mesela A kişi doğru alsın. A kişisi hangi kimliği alabilir? Sadece A kimliğini alabilir. Sadece bir seçenek var. B kişisi için şimdi A'yı aldı, A, A'yı aldık. B ya da C. Ama A kişisi doğru aldı. B ve C kişisinin yanlış alması lazım. E, B kimliğini alamaz. B kimliğini alırsa iki doğru olur. C de mecburen C'yi aldığı için üç doğru olur. Ama biz şu an bir doğru iki yanlışın olduğu durumu inceliyoruz. O zaman B de mecburen C kimliğini almak zorunda. O da sadece bir durum eder. C'ye de B düşüyor. O da bir durum. Yani çarptığımız zaman bir tane durum var. A'nın doğru, B ve C'nin yanlış olduğu. E şimdi biz burada A'nın doğru olduğunu seçtik. Yani A kişisinin doğru kimliği aldığını seçtik. B ve C kimliğinin de, B ve C kişilerinin de kimliklerinin doğru olma şansı var. üç durum var. Yani toplam üç tane durumumuz var. A kişisi doğru, B ve C kişilerinin yanlış, B kişisinin doğru, A ve C kişilerinin yanlış ya da C kişisinin doğru kimlik aldığı ama A ve B kişilerinin yanlış kimlik aldığı toplam üç tane durum var. E bizim şu, do, şu durumumuzu yaptık. Şimdi üç doğru hiç yanlışın olmadığı, yani üç kişinin de doğru kimlik aldığını düşünelim. Sadece bir durumumuz olur. A kişisi A kimliğini alır. B kişisi B kimliğini alır. C kişisi de C kimliğini alır. Burada sadece bir durum var. E bizim toplam durumumuz ne? üç durum burada, bir durum da burada. dört durum.
Peki bizim tüm durumumuz ne? Tüm durumumuz, mesela tüm durumumuzu şöyle düşünelim. A kişisi ilk başta kaç tane alabilir? Ya A kimliğini ya B kimliğini ya da C kimliğini. O zaman üç. E B kişisi kaç tane kimlik alabilir? Örneğin A kimliğini aldı. B kişisi iki tane kimlik alabilir. C'ye de bir kimlik kalır. üç kere ikiden bizim tüm durumumuz altı. E, istenen bölü tüm durum yaptık. dört bölü altıdan cevabımız iki bölü üçtür.